Kardeşlerim, burada yine merhum Abdurrahim Karakoç abimize müracaat edecek duygularımızı onun şiiriyle ifade edeceğim. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Gazel olmuş sıra sıra söğütler, dağ ardında unutulmuş şehitler, hürriyete seymen giden yiğitler, iki gidip bir geliyor kardeşim. Evet. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim illerimize, bizim ülkelerimize, bizim şehirlerimize yağan karlar elbette ilelebet devam etmeyecektir. Bizim illerimizde çiçeklerin açtığı günleri hep birlikte inşallah göreceğiz yakındır. Müslümana ümitsizlik yakışmaz. Çünkü bizler inandığımız için üstün olduğumuzu biliyoruz. Üstadın dediği gibi yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış ebed bizimdir. Mazlumların ahı yerde kalmayacaktır. Zalimler zulümlerinin içinde boğulacaktır. Yeter ki biz İslam dünyası olarak, Türk dünyası olarak işte burada olduğu gibi birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı sağlam tutabilelim. Şunu unutmayın. Zalim gücü eline geçirdiğinde ne kadar şeditse karşısında daha büyük bir güç gördüğünde de o kadar korkaktır. Babanın evlatlarına öğüdünü biliyorsunuz. Ama yine de kısaca hatırlatayım. Ölüm döşeğindeki baba evlatlarını yanına çağırmış. Büyük oğluna bir ok çöpü vermiş ve kırmasını istemiş. Oğlu babasından aldığı oku hemen ikiye kırıvermiş. Sonra babası iki ok vermiş ve yine kırmasını istemiş. Bu şekilde devam ederek ok sayısı dörde beşe çıktığında artık oğlu onları kıramaz hale gelmiş.
Bunun üzerine babası evlatlarına demiş ki, eğer tek tek hareket ederseniz işte bu ok gibi kırılırsınız. Ama birlikte hareket ederseniz kimse size güç yetiremez, kırılmazsınız. Evet, bizler de nüfusu bir virgül yedi milyarı bulan İslam dünyası olarak, nüfusu üç yüz milyonluk Türk dünyası olarak bu şekilde birlik ve beraberlik içinde hareket etmeliyiz. Yerli Düşünce Derneği'ne bu doğrultuda yürüttüğü çalışmaları için teşekkür ediyorum. Konferansımıza katılan tüm kardeşlerimize, İslam dünyasının, Türk dünyasının dört bir yanından gelerek ülkemizde eğitim, öğretim gören gençlerimize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağlıcakla kalın diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyor ve Zat Devletlerini bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza günün anısına hediye takdimi olacaktır. Hediyelerini takdim etmek üzere öncelikle Yerli Düşünce Dergisi imtiyaz sahibi Sayın Metin Gündoğdu ve Genel Yayın Yönetmeni Sayın Ayşe Selva Bektaş'ı sahneye davet ediyorum.